Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde problem çözümleri yapacağız. Özellikle yapacağımız problemler fazlalık problemleri, kat problemleridir. Problem çözerken özellikle şu noktalara dikkat etmenizi istiyorum. Problemi dikkatlice okuyun. Anlamadıysanız tekrar tekrar okuyun. Anladıktan sonra bir problem çözme planı oluşturun. Ben bu problemde hangi işlemleri yapacağım ve çözüme giderken hangi şekilleri, şemaları ya da sayı doğrusunu yapacağım diye bir planlama yapınız. Daha sonra bu planlamanızı çözüm kısmında uygulayın. Çözüm bittikten sonra da işleminizin sonucunu kontrol ederek problemi bitirebilirsiniz. Şimdi kat problemlerinde de izleyeceğimiz birçok farklı yollar var. Değişik örnekler üzerinde bu yolları size anlatacağım. Başlayabiliriz sevgili öğrenciler. Sınıfımızda kızlar erkeklerin iki katından dört eksiktir. Sınıfımızda yirmi öğrenci vardır. Kızlar kaç kişidir? Şimdi sevgili öğrenciler, önce bu örnek üzerinde yapayım, sonra farklı bir şekil çizeceğim size. Kızlar iki tane üçgenden dört eksik. Yani erkekler bir üçgen olarak ele alırsak kızlar onun iki katı iki üçgen demektir. Ama ne diyor? dört eksik dediğine göre eksi dört diye yazıyoruz. Kızlar ve erkeklerin toplamı yirmidir. Ama bizim <clears throat> iki kat kız, bir de bir kat da erkek olduğuna göre üç kat. Yani üç birim. bir, iki, üç birim. üç birimden de dört eksik alıyoruz. Şimdi toplam yirmi olduğuna göre kız ve erkeklerin toplamı eksi dördü üzerine ekleyerek kızlar ve erkeklerin toplamını eşit bir şekilde ele almamız için yirmi dört olduğunu ele alıyoruz. Sonra bunu üçe bölüyoruz. üç birim var çünkü. Bir birime düşen sayının, yani erkeklerin sayısının sekiz olduğunu buluyoruz. Kızlar erkeklerin iki katıydı. Yani sekiz ile ikiyi çarpıyoruz. on altı. on altı, iki katından dört eksik dediği için on altında da dördü çıkarıyoruz. Kızların sayısını on iki buluyoruz. Buraya kadar anlamadıysanız bunu farklı bir yolla anlatıyorum şimdi. Sevgili öğrenciler, şimdi bunu şekille anlatalım. Sınıfımızda bunlar erkekler olsun, artı kızlar.
Bir birim erkekler, iki birim de kızlardı. Yalnız buraya erkek yazıyorum. Buraya kız diyorum. Yalnız biliyorsunuz kızlar iki katından dört eksik demişti. dört eksik. Ve toplamı da üç birim olarak ele alabiliriz. Toplamı üç birimdir. Yani bir birimin değerini bulduğumuzda ne yapabiliriz? Kızların ya da erkeklerin sayısına ulaşabiliriz. üç birimin değeri yirmiymiş sevgili öğrenciler. bir, iki, üç. üç birimin değeri yirmidir. Ama kızlar, kızların sayısı tam, tamamen iki birim değildir. Bu iki birimden dört eksiktir. O yüzden bu dört eksiği bunun üzerine artı dört diye eklediğimizde, yani buraya bir dört daha ekliyoruz. yirmi dört. Şu an bütün birimler, bütün katlar eşit oldu. bir, iki, üç kat oldu. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç kat. Bir katın değerini bulacağız. Ne yapıyoruz? yirmi dördü üçe böldüğümüzde bir birimin değerini, yani her birimi sekiz bulduk. Burada sekizdir. Ama burada artı dört eklediğimiz için unutmayın. O artı dördü tekrar çıkaracağız. sekiz, sekiz, sekiz. Kızların de sekiz, on altı. İki katından dört eksik dediği için on altı eksi dört eşittir on iki olarak bulduk. Şimdi buradan dört eksiği aldığımızda burasının değeri kaç kalır? dört kalır. sekiz, on altı, yirmi. Yani bu dördü buradan çıkardığımızda yine yirmi sonucuna ulaşmış oluruz sevgili öğrenciler. Şimdi iki sayının toplamı seksen birmiş. Büyük, büyük küçüğün iki katından dokuz fazlaymış. Bakın birinci sayı artı ikinci sayımız da bu. Ama büyük sayı diyor. İki katı diyor. Bunun iki katından altı fazla. altı fazlaymış. Ve sayımız da kaçmış? seksen birdir. bir, iki, üç. seksen bir.
Bu böyle sorularda sevgili öğrenciler önce fazlalığı ortadan kaldırıyoruz. seksen birden altıyı çıkararak üç birimin üçe bölüp bir birimin değerini bulacağız. birden altı çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Bura kalır yedi, bura olur on bir. on birden altı çıktı beş, yedi aşağı yetmiş beş. yetmiş beş şu üçünün değeridir sevgili öğrenciler. seksen bir ise bu bunun değeridir. Yani bir, iki, üç birim yetmiş beş ediyormuş. Peki o zaman bir birimin değerini bulmak için, bir katın değerini bulmak için yetmiş beşi üçe bölüyoruz. yedinin içinde üç iki kere var. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. birin içinde üç yok. beş aşağı. beşin içinde üç. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç kere varmış? bir, iki, üç, dört, beş kere varmış. beş kere üç, on beş. beşten beş çıktı sıfır. birden beş çıktı sıfır. Bir birimin değeri yirmi beşmiş bakın. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. O zaman küçük sayı yirmi beş, büyük sayı ise ne diyor? İki katından altı fazladır dediğine göre yirmi beş, yirmi beş artı altı. Kaçmış o zaman büyük sayı? beş, beş daha on, altı daha on altı. on altının altısı elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. Büyük sayı elli altıdır. İşlemimizi kontrol edelim. Büyük sayı elli altı, küçük sayı yirmi beş. Toplayalım. altı, beş daha on bir, on birin biri elde var bir. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz. seksen birdir. Bakın sonucumuza ulaştık sevgili öğrenciler. Şimdi başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. İki sayının toplamı kırk beştir. Sayıların biri diğerinden yedi fazla olduğuna göre küçük sayı kaçtır diyor. Bakın. Küçük sayı artı büyük sayı. Ama ne diyor? Biri diğerinden yedi fazla, yani artı yedi. Toplamı toplam kırk beştir. Yani bir kat, iki kat artı yedi hepsi kırk beş ediyormuş. O zaman ne yapacağız? Şu iki katın değerini bulabilmek için öncelikle artı yediyi buradan kırk beşten çıkarıyoruz. Sonra geriye kalan iki katın değeri çıkacak bize.
beşten yedi çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Burada üç onluk kalır. Bura olur on beş. on beşten yedi çıktı sekiz. üç aşağı. otuz sekiz. Yani şunun ikisinin değeri otuz sekizmiş. Bize bunların birer bir değerini, birinin değerini bulacağız. O yüzden bir, iki, iki birim olduğu için ikiye bölüyoruz. üçün içindeki bir kere var. bir kere iki, iki. üçten iki çıktı. bir kalır. biri içinde iki olmadığı için sekiz aşağı indiriyoruz. on sekizin içinde iki kaç kere var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz kaç kere varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere varmış. dokuz kere iki, on sekiz. Evet. Küçük sayı on dokuzdur. Peki büyük sayı kaçtır sevgili öğrenciler? Büyük sayıda ne diyordu? Küçük sayının yedi fazlası diyor. Yani on dokuz artı yedidir. Büyük sayıyı bulalım şimdi. on dokuza yedi eklediğimizde dokuz, yedi daha on altı, on altının altısı elde var bir, bir, bir daha iki, yirmi altı. Büyük sayı yirmi altı, küçük sayı on dokuz. Peki iki sayının toplamı kırk beş dediğine göre büyük sayı ile küçük sayıyı toplayalım. Bakalım gerçekten kırk beş çıkacak mı? yirmi altı artı on dokuz, büyük sayı ve küçük sayı. altı, dokuz daha on beş, on beşin beşi elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk beş. Gördüğünüz gibi işlemimizi doğru yaptık sevgili öğrenciler. Başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. Sınıfımızdaki otuz yedi, otuz dört öğrenciden erkekler kızlardan altı kişi fazladır. Sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Şu kız, kız öğrenci olsun. Bunlar kız olsun. Artı bu erkek olsun. Ne diyor? Bu da erkek. Erkekler kızlardan altı kişi fazla dediğine göre erkekler altı artı ekliyoruz ve toplam sayımız da otuz dörttür. Şimdi bu otuz dört içerisinde iki birim ve artı altı var. Biz bunların değerini bulabilmek için otuz dörtten altıyı çıkarıyoruz ve sadece şu ikisinin toplam değerine ulaşıyoruz. dörtten altı çıkmaz. Komşuya gider. Bir onluk alırız. Burada kalır. iki onluk bura olur. on dört. on dörtten altı çıktı. sekiz. iki aşağı. yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz nedir? Bu iki birimin yani kız ve erkek sayılarının eşit miktardaki değeridir. O yüzden bir birimin değerini bulmak için yirmi sekizi bir, iki olduğu için ikiye bölüyoruz. ikinin içindeki bir kere var. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı sıfır. sıfırın içinde iki olmadığı için sekiz aşağı indiriyoruz. sekizin içinde iki iki, dört, altı, sekiz, bir, iki, üç, dört kere var. dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Bir birimin değeri on dört. Yani kızları bulmuş olduk. Şimdi burası bu birimin değeri de on dört olduğuna göre ve erkekler de kızlardan altı kişi fazla olduğuna göre erkeklerin sayısını nasıl bulacağız? Bunun üzerine bir birimin üstüne, yani on dördün üstüne altıyı eklediğimizde erkeklerin sayısının dört, altı daha on, onun sıfır elde var bir, bir, bir daha iki. Erkeklerin sayısının yirmi olduğunu bulabiliriz sevgili öğrenciler. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Bunu pekiştirmek için siz de değişik problemler çözebilirsiniz. Ve problemler çözdükçe, örneklerinizi çoğaldıkça daha da oturacaktır. Size tavsiyem fazla sürekli problem çözmeniz ve bol kitap okumanız tabii ki. Niçin bol kitap okumanız gerekiyor? Okuduğunuzu rahat anlayıp daha güzel yorumlayabilmeniz için. Videoyu beğenip altına yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz beni mutlu edersiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.